Tarlan Hocam, öncelikle röportajımıza katılmayı kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum size. E, şu anda da tüm dünya Kovid on dokuz için aşı bekliyor.
Evet.
Dünyanın dört bir yanında da aşı çalışmaları başladı artık. E, siz de bir aşı geliştirmek için çalışmalar yapıyorsunuz.
Evet.
Hocam, e, ne zaman başladınız ve şu anda nasıl gidiyor çalışmalar?
Yəni biz bu e, Çin'de olan bu heyecanlı biz haberleri çok heyecanla bekledik, gözledik ve ben aynı zamanda heyecanla bu e, bu virüsün e, sekvansını gözledim Gen Bank'ta. Yani her gün demek olar ki Gen Bank'ı ben kontrol edirdim. Yani ne zaman bu Gen Bank'a koyabilirler bu sekansını, virüsün yeni bir seviye. Çünkü bu deməli yeni bir virüstür. Yani bu e, Kovid on dokuz önceki virüsten farklıdır, daha ölümcüldür, daha keskindir. Yani görürsünüz çoklu insan ölümüne sebep olup ve onu maalesef, çok maalesef onu göre ben yani bunun e, ha, bu bu e, hastalık e, yani böyle bir e, etkili hastalık olandan sonra ben bunu e, gen banktan gözledim, bekledim ki ne zaman bu nükleotit sekansı ardıcıllığı, yani nükleotit ardıcıllığı e, belə deyək ki sekansı deməli gen banka qoyulacaq.
Maalesef.
Gen banka deməli o, şey Ocaq ayında qoyulduqdan sonra mən artıq işlərimə başladım. Mənim deməli bilirsiniz ki, mən rekombinant protein, yəni antigenlər ürətirəm. Bu yeni nəsil e, aşılardır. Bu yeni nəsil aşıların başqa aşılardan çox böyük advantajları var. Yəni bunlar çox güvənlidir, bunlar çox etkilidir. Məsələn, bir faktı demək istəyirəm sizə.
Hı hı.
Deməli, öncəki çalışmalarda, öncəki araşdırmalar göstərirdi ki, bu Kovid on dokuz başqa virüslərə baxanda, məsələn, influenza bazında baxan, karşılaşdıranda daha az mutasiyalara şey uğrayır. Yəni daha az mutasiyalar var. Amma sonraki tədqiqatlar, sonraki araşdırmalar göstərdi ki, yox, bu belə deyil. Bu virüsün bir çox e, mutasiyaları var. Yəni ki, bu bir çox e, mutasiyaları mövcud olduğu anlamına gəlir.
Aa.
Yəni indi indi siz düşünün, yəni hər bir mutasiyaya qarşı biz bir aşı gəlməyimiz o qədər də kolay deyil. Yəni bizim geliştirdiğimiz, bizim geliştireceğimiz, yani bizim beklediğimiz aşı inşallah yani bu konuda bütün bu e, mutasiyalara etkili olmasını biz bekliyoruz. Çünkü burada neden gelir? Biz antijen üretirik ve antijen vücutta antikor üretir ve o antikor da yani e, virüsü neytrallaştırmak gücüne biz e, sahip olur. Ona göre de ben bu, bu, bu gen bank, yani bu e, şeyler, e, sekanslar gen banka koyduğunda sonra ben öz analizlerime başladım. O proteinleri analiz ettim. Siz təsəvvür edin ki, düşünün ki ben her bir amin turşunu bir bir analiz ettim. Burada leysini qoymalıyam, bunu götürməliyəm, yoxsa nə etməliyəm? Bax, belə bir dizayn yapdıqdan sonra mən artıq antijen hədəflərimi artıq tasarladım, e, tamamladım, yəni tam, tanımladım və tasarladım. Ya belə deyək. Ondan sonra indi bu şimdi bu işlər artıq başa çatmışdır. Yəni mən artıq genləri sifariş vermişəm və genlər gələn kimi biz bu işlərə, laboratoriyada işlərə devam edeceğiz. Bizim teknolojimiz nedir? Bizim teknolojimiz bitki, yeşil bitki yapraklarında, yapraklarının hücrelerinde protein üretmektir, aşı üretmektir. Biz ne edirik? Biz genleri yeşil bitki yapraklarının hücrelerine aktarırız. Hücrelerine aktarandan sonra altı yedi günden sonra maksimum belə deyək, beş altı günden sonra həmin o yeşil bitki yapraklarında bu antijen yüksek bir miktarda fonksiyonel aktif bir formada sintez olunur, üretilir. Yani bu genin e, ürünü olan proteinler, antijenleri biz yeşil yaprağdan e, çıkardırıq, izolyasiya edirik. Ondan sonra onu saflaştırırıq. Saflaştırdıktan sonra analizleri başlayırıq. In vitro analizler, yani test tüpü olan analizler, in vivo analizler, yani hayvanlar üzerinde analizler. Bunlar bittikten sonra, hayvan testleri bittikten sonra biz bunu yani klinik, klinikten öncesi çalışmalar, ondan sonra klinik çalışmalara gelir. Yani durumlar şimdi, şimdi bu e, Kovid on dokuz e, konusunda biz neredeyiz? Biz artık e, genleri, antijenleri tasarladık, yani tam, tamamladık. E, genleri o biz sifariş vermişik Amerika'da, Bəlkə genler gelen ki biz laboratuvarda öz hazırlığımızı görmüşük. Bitkilər artıq hazırdır, göbəkləyir. Plazmidimiz hazırdır. Biz hemen e, bitki expression plazmiddən bu genleri klonlayıp agrobakterium'a keçirib, agrobakteriumdan biz e, bitki, yeşil bitki yaprakları hüceyrələrinə aktarıp antigenlerimi e, sintez üretip ve ondan sonra biz öz çalışmalarımızı devam edeceğiz.
Bayağı ilerleme kaydedildi yani bu konuda. Bekliyoruz.
Evet, evet.
E, peki hocam, e, bu bitki e, Türkiye'nin iklimine özgü bir bitki mi? Nerelerde yetişiyor?
Yani bu bitkinin adı Nicotiana benthamiana'dır. Bu Nicotiana kimi bunda çok nikotinin miktarı çok değil.
Hı hı.
Yani bu çok güzel bir bitkidir. Yani bu bitki neden ibarettir? Biz bilirsiniz necə deməkdir? Bu agrobakterium e, bitkileri nasıl infekt edilir? Orada bir T plazmid var. Hemen o T plazmid e, biz T plazmidi kullanırıq. T plazmide öz genimizi klon edirik və T plazmid vasitəsilə biz genə aktarırıq. Yəni bu e, bu Nicotiana benthamiana elə bir bitkidir ki, Agrobacterium solution özünə çox iyi bir çəkir və Agrobacterium T plazmidi, yəni geni e, bitki hücrəsinə çox iyi bir şəkildə transfer edir. Ona görə də çox kolay bir bitki olduğu üçün bütün dünya laboratuvarında bunu kullanırlar. Amma mən yenə də Türkiyə şəraitində, Türkiyədə bəzi deməli e, bitkilərə baxıram, ola bilsin ki, alternativ bir bitki olsun ki, bu Nicotiana benthamiana'nın da daha iyi olsun. O üzərində də bizim çalışmalarımız var. Ki mən uzun illərdir Amerikada e, birçok projeler e, çalıştım, birçok projeler üzerinde çalıştım ve inşallah Allah'ın köməkliyi ilə, yəni deyir bizdə e, biz bütün projelərdə mən başarılı oldum.
Yəni başarılı olmanın şartları var. Yəni insanın bir hipotezi olmalı. Hipotezi olmasa sən işə başlaya bilməzsən.
Evet.
Hipotezlə biz dayanaraq irəli gedirik. Mən sizə demək istəyirəm ki, sıtma məsələsi bir örnəkdir. Bütün dünya iyirmi ildən çoxdur. Nə qədər paralar getdi, nə qədər insanlar buna çalışdı. Amma bir insan bunu başarılı halda bu proteini aktiv almağa başarısız oldu. Yəni burada protein foldingdən gedir, protein yapısından gedir. Və biz bu işlərə dayanaraq, öz təcrübəmizə dayanaraq və biz e, yaptığımız işlərə e, dayanaraq deyə bilərik ki, bu işlərdə də inşallah biz başarılı oluruz və bu dünyanı da, bu ölümcül dünya üçün böyük bir təhlükə olan bu virüsə qarşı biz aşı, bir iyi aşı gəlişdirməyinə inanırız.